Arkadaşlar merhaba. Bugün size Mxc borsasından Trust Wallet'a Baby Doge coin'i nasıl transfer edebiliriz, onu göstereceğim. İlk önce Mxc borsamıza giriyoruz. Sağ alttan varlıklarım kısmına tıklıyoruz. Yatırma ve çekme bölümü var. Çekim diyoruz. Üst tarafa Baby Doge yazıyoruz. Zaten tek bir ağımız var. BEP20 BSC ağımız. Tüm tutarımızı seçiyoruz. Tümü diyoruz. Adres ismini boş bırakabiliriz. Lütfen adres giriniz kısmına, Trust Wallet kısmına geliyoruz arkadaşlar. Trust Wallet'a geldikten sonra Baby Dogecoin'in üstüne tıklıyoruz. Al diyoruz. Kopyala diyoruz. Adresimizi kopyaladıktan sonra Mxc borsasına geri geliyoruz. Lütfen adresi girin kısmını yapıştırıyoruz arkadaşlar. Kabul et diyoruz. Size zaten e-mail onaylaması ve SMS gönderecek. İşlemlerinizi yaptıktan sonra ortalama bir 5 dakika 6 dakika içerisinde en geç hesabınıza geçiş sağlamış olacak. Ama aktarım yaparken fee ücretlerine dikkat edin. %10 yahut %20 kesinti olması lazım. Bunu göze alarak yapın. Takıldığınız bir nokta olursa gene gruptan yazarsınız veya yorum kısmına belirtirsiniz. Yardımcı olabildiğimiz kadar yardımcı oluruz.